Sizlere zaman zaman hareketler de göstereceğim. Bunlar sizin için evde kolayca yapabileceğiniz basit hareketler göstereceğim. İmkanınız olursa böyle bir yere de bir şilte serebilirseniz o da önemli. Şimdi ne için yapalım? Hanım kardeşlerimizin en büyük derdini şu bölgedeki yağlanma, basenlerde yağlanma, kalçalarda yağlanma. İşte onlara mani olacak hareketlere başlıyoruz. Nasıl yapmamız lazım? Önce hafif hafif kendimizi ısıtmamız lazım. Şöyle yavaş yavaş yana, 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 yana. Aynı şekilde bu tarafı yapalım. Yana, yana, yana. Aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa. Sevgili kardeşler, bunları sayıyla verirsek en az yirmi beşer tane iki tarafa da yapınız. Bu ne için lazımdı? Şu basenler içindi. Ve şu şekilde içe doğru yaptığınız zaman da içteki selülitler için kardeşlerim, bakın şöyle, şöyle, şöyle. Bunlar hep ayakta kolayca yapabileceğiniz, gerekirse mutfakta da yapabilirsiniz. Bu hareketleri en az yirmişer tane yaptınız. Şöyle vücudumuz birazcık ısındı. Hafif hafif şöyle koşma hareketleri yapabilirsiniz gerekirse. Bunları yaptınız. Sizin vücudunuzu ısınması açısından çok önemli. Sonra ne yaptık? Kalçalar için gösteriyoruz şimdi. İyice çek, iyice bırak. Göbek ve kalçalar için ayakta yaptığımız hareketleri gösteriyorum kardeşlerim. Siz bunlardan yirmi beşer tane, otuzar tane aklınıza geldikçe yapınız kardeşler. Biraz sonra yattığınız yerde de göstereceğim size hareketler. Şimdi bu hareketleri yaptık. Vücut biraz ısınır gibi oldu. Sonra kardeşlerim şu oturma hareketi vardır. Herkes yapamayabilir ama yapabildiğiniz kadar yaparsanız bu da size çok faydalı. Şöyle kendinizi geriye doğru alacaksınız. Şu şekilde durmaya çalışacaksınız. Burada bütün kaslarınızda bir çalıştığını hissedeceksiniz. Hem kalçalarda hem bedende. Bakın. Ne kadar çok yapabilirseniz o kadar iyi. İyice geriye verdim. Düşmeyecek kadar kendinizi geriye veriniz. İlk başlarda bunları hemen birdenbire yapamayabilirsiniz. Siz sadece oturun ama biraz daha geriye verdiğiniz mi kendinizi mükemmel göreceksiniz. Kardeşler böyle yaptığınız gidebildiği kadar sağ, sol, sağ, sola, sağ, sola, sağ, sola. Ne yaptık? Bu kenarlar için çok önemli. Kalçalar için çok önemliydi. Şimdi kalçalar için basit hareketleri göstermeye devam. İyice geriye, iyice öne. İyice geriye, iyice öne. İyice geriye, iyice öne. İyice geriye, iyice öne. Kalçalar için önemliydi.
Şu hareketi de unutmuyoruz. Verdik geriye. Şimdi geldik şiltemizin üstünde. Kardeşler, en büyük derdimiz de karın ve göbek. Bundan kurtulmanın çaresini şimdi size göstereceğim hareketleri ne kadar çok yapabilirseniz o kadar iyi. Şimdi böyle yapıyoruz. Kalkabildiği kadar kalktık, bıraktık. Kalk, bırak. Kalk. Bunları yaparken yatabilirsiniz. Şimdi karın için, kalça için hareketleri devam. Şimdi basenler için yana, içe, yana, içe, yana, içe, yana, içe, yana, içe. Öbürünü yapalım. Yana, içe, yana, içe. Bunlar neydi kardeşlerim? Yan kaslar, basen, kalça, iç bölge içinde. Mükemmel bir şekilde ne kadar çok yaparsanız bunlarda güçlenme hissedeceksiniz ve oralardaki yağların eridiğini göreceksiniz. Şimdi göbek için hareketler yapıyorum. Yattınız. Makas hareketleri çok önemli. Çaprazlar. Bunları ben beşer tane gösteririm ama siz yirmi yirmi beş tane yapınız. Evet. Arada kendinize şöyle bir bu hareketleri yaparken nefes önemli değil, çok önemli. Oksijen dolduracaksınız ki bu kaslara oksijen gidecek ki hareketleri güzel yapabilirsiniz. O zaman diyoruz ki nefes almak da çok önemli. Nefes alırken hem göğsünüzün hem karnınızın şiştiğini hissedin. Yani bakın böyle. Kardeşler, hareketleri yaparken de daima nefesi tutmayınız. Nefes veriniz ve nefes alınız. Ben konuştuğum için nefesi tam halledemeyebilirim ama siz yaparken daima hep nefes alıp nefes vermeniz lazım. Yani göstereyim şimdi. Bu hareketleri yaparken bakın böyle. Bakın daire hareketleri de önemli.
Şöyle bir rahatlayın. Karnınızı, ağrıyan yerlerinizi böyle hemen kendini belli eder. Çalışan kaslar hafif böyle yanma yapabilir. Biliniz ki o kaslarınızı güzel çalıştırdınız, işler iyi gidiyor demektir. Şimdi hanımların en büyük dertlerinden biri ne? Bu yandaki simitler ve karın. Şimdi bunun için de oturduğumuz yerde şu hareketi çok yapınız. Ben basit göstereceğim. Bakın böyle sağ. Ne yapıyoruz? Bu yanları iyice olduğum yerde çalıştırıyorum.